Ee, Sinop Üniversitesi Ayancık Meslek Yüksekokulu İnternet ve Ağ Teknolojileri Programı ikinci sınıf öğrencisiyim. E, bu videoyu internet programlama dersi final sınavı için çekiyorum. Bu videoda e, P H P ve MySQL bağlantısı ile üyelik formu yapmayı öğreneceğiz. E, burada öncelikle gördüğünüz gibi P H P formlarımız burada. Buradaki kodların ne işe yaradığını anlatacağım. İlk başta giriş P H P dosyasında e, buradan şey üyelik formuna bağlantı sağlayacağız. Önce kullanıcı adı ve şifre gireceğiz ve üyelik formuna ulaşacağız. E, listele P H P'ye bağlanacağız buradan. Hedefimiz. Burada kullanıcı adı ve şifre girmesini istiyoruz. Sonrasında butona basıldığında geçişimizi yapacağız. E, listele P H P'den bahsedelim önce. Burada dahili P H P, yani şurası. E, burada MySQL'den verilerimizi çekiyoruz. MySQL P H P admin'den. E, localhost bu veri tabanı adımız. Buraya varsayılan olarak kullanıcı ismi giriyoruz root olarak. E, buraya da MySQL root şifresi. E, burası boş olacak. Her e, nasıl şifre girersek hepsini kabul edecek yani. Burada MySQL host debug name, yani veri tabanı adı, sonrasında meta charset U T F sekiz, e, Türkçe karakterleri için gerekli bir komut bu da. Türkçe karakterlerde sorun yaşamamız için. Sonra kullanıcı şifre. Bu bağla-, bu dosyaya bağlantı kuracağımız her sayfa için include edeceğiz. Yani bağlantımızı yapacağız. Ee, sonrasında dahili P H P'den MySQL verilerini çekiyoruz. Ee, buraya veri tabanı select from üyelik formu. Üyelik formu bizim tablomuzun adı. Veri tabanının altındaki tablo adı. Burada verilerimizi çektiğimiz komutumuz. Ee, bu temel H T M L zaten konfigürasyonları. Sayfamızın adı, sayfamızın adı P H P üye, üye listesi. Üye listesinin boyutu on iki punto. Ee, buton var. Butonda yeni üye ekle butonu. Bu butona bastığımızda yeni üye ekleme sayfasına geçiş yapacak. Oradan bilgileri doldurduğumuzda yeni üye eklenecek. Sonrasında sil P H P'miz var. I D, ad, soyad, şifre, mesaj, sil, düzenle.
Personel listi persona çeviriyor. Sonra person I D. Burada e, listedeki bilgilerimiz var. Yani e, MySQL'den çektiğimiz verileri bu başlıkların altında listeleyecek. E, MySQL'de ad, adı, e, ad olanları adın altına, soyada, şifre, mesajı sıralı bir şekilde listeleyecek. Sonra e, sil butonuna bastığımızda, sil butonu olacak önümüzde. Sil butonuna bastığımızda bizi sil P H P'ye yönlendirmeyecek tabii ki de. <clears throat> Kayıtlı üyeliği silecek. E, güncelle butonuna bastığımızda gerekli güncelleme yapacak bizim için. Burada JavaScript kullandık e, sayfanın yapısı için. Dahili P H P'den zaten bahsetmiştik. MySQL verilerini çektiğimiz alan diye. E, burada bağlantı diye bir değişken oluşturuyoruz. New MySQL localhost root. Bu bizim zaten kullanıcı adımız. Gördüğünüz gibi burada da bahsetmiştik. E, şifre boş. Şifre şey olduğu için e, varsayılan olarak olduğu için ne girersek girelim bizim şifremizi kabul edecek. Burası da zaten veri tabanı adımız. E, sonrasında burada bağla, if ile bağlantı hatasını oluşturuyoruz. Herhangi bir bağlantı hatasını bize bir hata mesajı çıkaracak. E, buradan güncellede verilerin güncellenmesi için e, öncelikle sorgu, bağlantı, query, update, güncelleme, yani üyelik formunda set ad Yiğit olarak değişeceğiz. I D yirmi yedi. I D'si yirmi yedi olan kullanıcının adını Yiğit olarak değiştir. E, biz hangi I D'yi girersek o kullanıcının be, be, e, bilgilerini değiştirebiliriz. Veya e, burada adını girip de I D'sini de değiştirebiliriz. Sonra bağlantımızı burada kapatıyoruz ve P H P'mizi kapatıyoruz. Burası da zaten e, şey temel e, C S S şeyimiz. E, şurada şöyle bir kaydı güncelleştirdiğimizde karşımıza tebrikler, kayıt başarıyla güncellendi şeklinde bir mesaj çıkacak. Burada da e, geri dön butonuna bastığımızda bizi listele sayfasına geri yönlendirecek. E, burada ise tekrardan e, şeye uğraşıyoruz. MySQL bağlantımızı oluşturuyoruz. Localhost root P H P final her zamanki gibi. E, bu da tekrardan hata varsa görmek için mesajımız. E, burada da Türkçe karakterler için bir komutumuz var. Burası ad postu, yani buton ad alanı text'i. E, şifre, mesaj, soyad. E, insert into üyelik formundan ad, soyad, şifre, mesaj. Bunu değişken olarak burada değiştirmiş zaten.
Sonrasında kayıt başarıyla oluşturuldu. Burada yeni üye ekleyeceğiz. E, listele P H P'ye geri döneceğiz. Kaydımızı oluşturduktan sonra. Sil butonunda isset get bit, yani e, dahili P H P'den dahili P H P buraya dahil ediyoruz öncelikle. Çünkü tüm bağlantılarımız orada. Önce oradakileri silecek. Buradan delete from üyelik formu where I D. E, I D soru işareti olduğunda tabii ki e, hangisine basarsak o otomatikman silecek. Üyelik formundaki bilgiler. Silme tamamlandıktan sonra zaten lokasyon listele P H P. Yani orada kalacak. Eğer ki ters bir durum olursa zaten else echo kayıt silinemedi şeklinde karşımıza bir mesaj çıkacak. Burası ekle P H P'nin C S S tasarımı. Ee, burada dahili P H P'den dahili P H P her sayfada bağlantısını sağlıyoruz öncelikle. Çünkü dahili P H P MySQL tabanımız olduğu için orayla sürekli tüm sayfalarımızın iletişim halinde olması lazım. Ee, yeni üye kaydet butonu, yani şey ekrandaki üstteki adı. Ad e, colspan dört boyutunda, text align left yani sola yaslı, name ad text yazdığımızda adınız karşısında gerekli bilgileri dolduracağız. Soyadda da aynı şekilde, şifrede de aynı şekilde, mesajda da aynı şekilde. Ee, yalnız şöyle mesajda mesaj girdiğimiz alan text area. Onu da bilgilendirmesini yapayım dedim. Ee, sonrasında ekleye bastığımızda bize kaydımız eklenecek. Ee, geri dön butonuna bastığımızda tekrardan listele P H P'ye geri dönüş yapacağız. Ee, komutlarımız böyle. Şimdi size sayfamızı göstereyim. Burası MySQL alanımız. Burada e, gördüğünüz gibi P H P final veri tabanı, üyelik formu tablosu. Burada beş adet üyemiz var. Ee, şöyle şuradan girişten en baştan başlayalım. Gördüğünüz Şefik, herhangi bir şey girdiğimizde direkt bizi listele P H P'ye gönderiyor. Ee, öncelikle gördüğünüz gibi I D'miz otomatik olarak artmakta. Burada adı bölümü, soyad bölümü, şifre bölümü ve mesaj bölümü. Burada sil butonları, burada da güncelle butonları var. Ee, öncelikle I D beşin adını, e, şifresini internet yapalım. Veya adını internet yapabiliriz. Ee, buradan güncelleye geldiğimizde en üste gelelim. I D'si beş. Ee, şöyle yapalım.
I D'si beş. Onun adını internet. Bunu kaydettiğimizde, buraya geldiğimizde beşi güncellediğimizde kayıt başarıyla güncellendi. Gördüğünüz gibi isim internet oldu. Yani güncelle butonumuz çalışmakta. Buradan da sayfayı yenilediğimizde burada da isim internet olarak değişti. E, sonrasında e, yeni üye ekleyelim. Yeni üyede Ayancık E O, şifremiz internet olsun. Mesajımız Ayancık Meslek Yüksekokulu'na hoş geldiniz. Ekle dediğimizde gördüğünüz gibi kaydımız başarıyla oluşturuldu. Geri dönelim. Ee, sayfamızı yenilediğimizde evet, burada. Sonrasında e, sil butonumuzu kontrol edelim. Sil butonuna bastığımızda kaydımız otomatik olarak silinmekte. Evet, kayıtlarımız oluşmakta. Az önce bir sıkıntı yaşadık. E, sil butonuna bastığımızda kaydımız her türlü silinmekte. E, Ayancık Meslek Yüksekokulu. E, burada anlatacaklarım bu kadar. MySQL'de veri çekiyoruz. E, sildiğimizde de burayı yenilediğimizde burada zaten silinen şeyler ortadan kalkıyor. Silinen üyeliklerimiz. E, güncelle butonumuz var. E, sil butonundan silebiliyoruz. Güncelleme butonu kullanmak için buradan önce gerekli bilgileri girdiğimizde sonrasında buradan güncelle bastığımızda otomatikman güncelleniyor. E, listemiz böyle. E, sonra şey göstereceğim size. Burada e, mobil cihazlarda görüntü bozukluğu yaşanmaması için responsive site tasarımı yapılmakta. E, onu yaptığımızda mesela burada gördüğünüz gibi hangi telefon markası olursa ona göre boyutu değişmekte. Mesela e, iPad'de diyelim, iPad'de boyutumuz büyümekte. Sonra e, iPhone altı, yedi, sekiz yani mobil cihazlara uyumlu bir sayfadır. E, benim anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, iyi günler.